Hello, yeni bir videoyla kanalıma hoş geldiniz. Hızlıca bir giriş yapacağım çünkü Kore videolarında hep böyle bir giriş yapıyorum biliyorsunuz. Bu arada hamakta olduğum için, hamak mı deniyor buna? Hamak değil de sallanan sandalyede olduğum için değişiklik yapıp dışarıda çektiğim için durmadan sallanırsam şaşırmayın. Ben Roxana Sibel. Genel olarak böyle Kore dizi <laughs> hayranlığım, Kore, K-pop her türlü şeyine hayranlığımdan dolayı böyle videolar çekiyorum. Bundan önce şu an sayısını tam hatırlamıyorum. Ekrana koyarım. Önceden çektiğim başka dizi önerilerim var. Bundan sonra veya bunu durdurup onlara bakabilirsiniz merak ediyorsunuz. Aynı zamanda anime, manga falan o tarz şeylere de çok merakım olduğu için iki tane de galiba yanlış hatırlamıyorsam animelerle alakalı e, videolar çekmişliğim var öneri olarak. Eğer onlara da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Bu girişi yaptıktan sonra artık bugünün videosuna geçeyim. Bugün e, size böyle yanlış hatırlamıyorsam yedi tane e, Kore ile alakalı şeyden bahsedeceğim. Dizi demiyorum çünkü bugünkü videonun e, konsepti, <laughs> konsepti birazcık farklı. Sadece dizi değil, film ve reality programlardan da bahsedeceğim. Ee, son zamanlarda bir bebişimiz olduğu için böyle çok fazla kendimi açıkçası Kore dizisi izlemeye adayamıyorum. Böyle saatlerce oturup durmadan televizyon karşısında oturamıyorum. Bugün izlediğim şeyler e, hem kısa diziler, e, arada tabii uzun olanlar da var. Aynı zamanda işte reality programları dediğim böyle hani küçük bir vaktim olduğunda hani kendimi uzun soluklu bir diziye adamayacağım zaman hani verebileceğim şeyler oldu. Belki sizin de böyle sınav dönemidir, bir şeydir, hani sadece kafa dağıtmak istediğiniz zaman hani bakmak istediğiniz Kore ile alakalı şeyler varsa diye size de bunları da tavsiye etmek istedim. Ee, her zamanki gibi <laughs> bu sefer kağıdım yanımda, defter Amerika'da kaldı. Kağıdımda notlarımı aldım. Hemen şimdi o zaman ilk şeyden bahsedeyim. İlk söylemek, önermek istediğim şey aslında bir film. Netflix'te var. İsmi twentieth Century Girl diye geçiyor. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, yaşanan bir hikayeyi anlatıyor. Yani yaşanan derken dizinde <laughs> yaşanan bir hikayeyi anlatıyor. Başroldeki kızımızın çok yakın bir arkadaşı var. Yakın arkadaşının bir kalp rahatsızlığı olduğu için Amerika'ya gitmesi gerekiyor. Ama bu dur-, bu zamanda bir tane işte bir çocuğa, çocuktan hoşlanmaya başlıyor. Bu arada liseliler. Söyledim hatırlamıyorum. Bir çocuktan hoşlanmaya başlıyor ve, e, yakın arkadaşının hani aynı okula gideceğini öğreniyor. Diyor ki ben Amerika'dayken benim için bu çocuğu stalklar <laughs> mısın? Bana işte haberini ver, ne yapıyor, ne ediyor falan gibi. E, benim için böyle bir durum raporu ver her gün falan diyor. Hani ben orada bu işlerle hani ameliyattır, tedavi sürecinden geçerken diyor. Kız da kabul ediyor. Ondan sonra işte okula başlıyorlar. Ee, kız arkadaşının isteği için bu çocuğu takip etmeye başlıyor. İşte güncel raporlarını veriyor. İşte şunu yedi, şunu yaptı falan tarzı şeyler mesaj atıyor. Bu arada işte çocuğun bir radyo kulübüne üye, üye olacağını öğreniyor ve sırf takip edebilmek için kız da radyo kulübüne üye oluyor.
Ondan sonrasında tabii yanlış anlaşılmalar ortaya çıkıyor. Bu kızın sanki bu çocuktan hoşlanıyormuş izlenimi yaratmaya başlıyor. Çünkü tabii takip edip arkadaşına verdiği için e, herkeste bu izlenim oluşuyor. Ama kız bu radyo kulübüne katıldıktan sonra tabii ki de başka bir erkekle de <laughs> asıl başrol oyuncumuz olan e, iletişime geçiyor. Aralarındaki aşk, böyle romantik duyguları görüyorsunuz. Kısaca bahsedebileceğim buydu. Çünkü e, şunu söyledim, film yüz yirmi dakika, yani iki saatlik bir şey. Drama ve romantik diye geçiyor. İnanılmaz güzel. E, başroldeki oyuncu zaten başka dizilerinden de bahsetmişim. Onlar da çok güzel. İnanılmaz beğendim. Yani izlerken böyle kalbiniz pırpır ediyor böyle. Hem üzülüyorsunuz hem <laughs> üzülüyorsunuz hem böyle mutlu oluyorsunuz romantikliğinden. Gerçekten hem gençlik dizisi, hani ben şu an kaç üniversiteyi bitirdim, iş hayatına girdim. Yine de lise dizisi izliyor olm, yani lisedeymiş gibi hissetmiyorum. Lise dizisi izliyormuşum gibi, filmi pardon, izliyormuşum gibi hissetmedim. Çok çok beğendim. Böyle o romantikliği yaşananlar, hani kendinizi çok rahat bir şekilde onun yerine koyabiliyorsunuz. Zaten burada bir yerde videosu oynadı, zaten gördünüz. Çok tavsiye ediyorum diyorum ve bir sonraki önerime geçiyorum. İkinci önereceğim şey bir dizi. Soundtrack Number One diye geçiyor. Bunu Disney Plus'ta izleyebiliyorsunuz. dört bölümlük mini bir e, dizi. Drama, müzik ve romantiklikle geçiyor. Hemen konusundan bahsedeyim. Bu arada bu dizide oynayan başrol oyuncusu, erkek oyuncusu yani. E, bu benim favori top tenimde olan The Strong Girl Bong Song mu? Artık isimler bende yok. Onda oynuyordu ve sadece şunu söylemek istiyorum. Tipi inanılmaz değişmiş. Görünce şoş, bayağı şaşırdım. Hani tanıdık geldi dedim, ha bu o çocuk falan dedim. Ama bir yandan böyle dedim ki eskiden daha iyiydi ya falan oldum. Ama yine de iyiler yani, oyunculukları gayet iyi. Başroldeki kız da erkek de. E, konusuna hemen geleyim. Başroldeki erkek oyuncumuz bir fotoğrafçı. Başroldeki karak- kız karakterimiz de e, bir besteci. Bunlar hem fotoğrafçı hem e, besteci olan başrol karakterlerimiz yirmi yıllık bir arkadaşlığı var aslında. Ama tabii iş hayatına girdikleri için kariyerleri farklı noktalara gidiyor. Ve e, çocuğun böyle bir yurt dışına gitme mevzusu oluyor. O sırada ev mev durumları derken işte birlikte yaşamaya başlıyorlar iki hafta boyunca bu arkadaşlar. Siz tabii bu iki yirmi yıllık arkadaşlığın nasıl bir romantik olaya dönüştüğünü görüyorsunuz. Çünkü e, zaten bu çok belirgin olduğu için spoiler saymayacağım. Çocuk zaten e, uzun bir süredir kıza yanık bir <laughs> şekilde yani. Arkadaş hani ama hoşlanıyor. E, tabii siz bu iki haftada aynı evde kalmaktan dolayı bu iki arkadaşın arasında geçen duygu değişimlikleri falan, aynı zamanda e, iş hayatındaki e, nasıl ilerledikleri, nasıl zorluk çektiklerini falan görüyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Mini dizi olduğu için dediğim gibi hani çok rahatlıkla izleyebileceğiniz bir diziydi. Bir de şunu söyleyeceğim, bundan tam kesin emin değilim ama sanki izledikten sonra araştırdığımda gördüm. Bu Soundtrack Number One diye geçiyor.
Ee, yanlış bilmiyorsam Soundtrack Number iki, üç falan gibi devam edecek farklı karakterler ve hikayeler olarak diye duydum. Üçüncü <laughs> dizi önerime geliyorum. Bu seferki uzun <laughs> bir dizi. Hatta en başta galiba bunu izlemiştim. O zamanlar biraz daha vaktim vardı. Baran daha küçüktü. İsmi Love is for Suckers. on altı bölüm romantik komedi. Başroldeki kadın, bu, bu diziyle ilgili anlatacağım, söyleyeceğim ve yorumlayacağım çok şey var açıkçası. Hemen konusundan önce bahsedeyim. Ee, başroldeki kadın oyuncumuz bir producer. Başroldeki erkek oyuncumuz da bir, e, doktor. Onlar bir bayağı gene bunlar da yirmi yıla <laughs> aşkındır bir arkadaşlık sürdürüyorlar. Bu arada hikaye otuzlu yaşlarda geçiyor. Yani otuzlu yaşların hikayesi. Günlük yaşamayı görüyorsunuz, iş hayatını görüyorsunuz. Kadının genel olarak aşk hayatı şanslı yaver gitmeyen bir aşk hayatı yaşıyor. Bunu bir kenara koyun, <laughs> cebe koyun. Hikaye şöyle aslında. Bu, e, başroldeki kadın oyuncumuz bir produce, producer olduğu için program yapıyor ve, ve bu program böyle tam aslında geleceğim nokta bu. E, bu reality programı yapmaya başlıyorlar bu dating ile alakalı falan filan. İşte bir beş tane erkek beş tane kızın böyle bir araya geldiği, birbirlerine aşık oldukları bir, e, programın yapımcılığını yapıyor. Ama, e, belli talihsiz olaylardan sonrasında işte bir erkek aday, e, katılamıyor ve bunun yerine bu yakın arkadaşı o, e, prodüksiyona katılıyor ve bundan sonra siz aralarındaki hani, e, o rom-, gene arkadaşlıktan biraz daha romantikliğe dönen ilişkiyi görüyorsunuz. İş hayatlarını görüyorsunuz. E, kabaca böyle bir hikayesi var ama şimdi şöyle bahsetmek istediğim, <laughs> eleştireceğim noktalara gelelim. Başroldeki kadın oyuncu e, Singles Inferno diye bir, e, reality programı vardı. Önceki bölümde bahsetmiştim, kesinlikle izleyin diye Netflix'te. Oradaki sunuculardan biri. Bu bir. İkincisi bu hani bahsettiğim bir yapım yapıyorlar. Beş erkek beş kız bir yere gidiyorlar falan dediğim. Birebir yani gerçekten sanki hani diziyi Singles Inferno'dan esinlenerek yapmışlar gibi geldi bana. Çünkü gerçekten Singles Inferno'yu <laughs> gösteriyorlar yani. Biraz da hani, e, bu böyle dating programlarının arka sahnesini izliyormuş gibi oluyorsunuz aslında diziyi izlerken. Ee, işte tam onu yapıyor. Böyle tam onun içinde gösterirken aynı zamanda kendisi de bir yandan Singles Inferno'nun sunuculuğunu yapmış. Şimdi dizide bunun yapımcısı rolünde oynuyor falan derken bana böyle bir hem de onu yaptı hem bunu yaptı falan gerçekten komik gelmiş. Yani komik derken güzel geldi, hani etkileyici geldi. Onun için hani Singles Inferno'yu izlediyseniz ve beğendiyseniz bunun kesin dizileşmiş <laughs> halini de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ya da tam tersi bunu izledikten sonra Singles Inferno'yu izlemek isteyebilirsiniz. Ee, bir küçük yorumum daha olacak. Başroldeki erkek oyuncuyu şu an tam olarak İsmini hatırlamıyorum ama çok e, ünlü bir böyle erkek K-pop grubunun birinci nesil mi artık ikinci nesil mi sayılıyor? Onun bir üyesiydi. Başka dizileri de vardı. Aslında ben hani ikinci karakter olarak hep ikinci second male lead olarak oynuyordu. Şimdi first olmuş, yani birinci olmuş ama e, kısa bir eleştirim olacak. Başta oyunculukları gerçekten güzeldi. Kızın da oyunculuğu öyle aynı şekilde ama sonlarına doğru e, nedense erkeğin böyle bir oyunculuğu bana biraz batmaya başladı. Mimikleri daha doğrusu. Bir böyle bir çok yapmacık geldi. Hani bir oyunculuğunu baştaki kadar beğenemedim gibi geldi. Ama konsept olarak diziyi çok beğendiğim için önermek istedim. Bunu söyleyeceğim. Geçin, spoiler olabilir <laughs> çünkü. Ama aşağıda izleyenler varsa yorumlarını benim gibi düşündüler mi diye bekliyorum. Başta birinci bölümün başında gösterilen e, sahne hiçbir zaman dizide gerçekleşmiyor. Bunu fark ettim. E, bunu siz de fark ettiniz mi merak ediyorum. Yani başında sanki farklı bir şekilde bitecekmiş gibi geldi ama bitişi biraz farklı oldu. E, bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Zaten anladığım kadarıyla bu dizi kendi Kore'de çok fazla reyting yakalayamamış bir dizi. Ama yurt dışında biraz daha reytingleri e, daha iyiymiş galiba Kore'dekine göre, emin değilim. Ama böyle bir şey okuduğumu hatırlıyorum. Onun için hani acaba başıyla sonunu tutmaması sebebi biraz diziyi aceleye getirip bitirmeye çalışmaları mıydı diye düşündüm diye söylüyorum ve spoilerım bittiğine <laughs> göre e, ve yorumlarımı yaptığıma göre bir sonraki önerime geçiyorum. Bu da Cheer Up diye bir gençlik dizisi. E, on altı bölümden oluşuyor. Gizem ve romantik e, tabii ki de ama gizemliliği biraz daha ağır basıyor açıkçası. E, konumuz şöyle: başroldeki kızımızın e, bir maddi sıkıntı yaşıyor ailesinde. Hani maddi durumları iyi olmadığı için kız aynı anda bir sürü part-time işte çalışıyor. Gelir kazanmaya çalışıyor ama aynı zamanda bir üniversite dönemine giriyor ve üniversiteye girdiği için işte üniversite hayatını görüyorsunuz. Bu sırada işte belli olaylar sonucunda kıza şöyle bir teklif geliyor. İşte e, okulun cheerleading yani amigoluk takımına katılmasını biri te- şey yapıyor, öneriyor. Diyor ki sen bu takıma katılırsan sana şu kadar para öderim diyor ve kız bunun üzerine e, bu üniversitenin e, amigoluk yani cheerleading takımına takılıyor takımına katılıyor ve olaylar aslında bundan sonra işliyor. Bu takımdaki bir sürü insanların e, birbirleriyle olan ilişkilerine, kızın e, yaşadığı aşk duygularını falan filan görüyorsunuz. Sonrasında tabii bununla mı kalıyor? Hayır. Bu gizem olmasının sebebi bu kulübün üzerine denilene göre bir curse dediğimiz lanet gibi bir şey var aslında. Ee, onu biraz da takip ediyor. Gizem onun arasından geliyor. Gerçekten ben izlerken en ilk başlarda onu yakalamıyorsunuz. İlk iki üç bölüm biraz daha böyle sakin gidiyor. dördüncü, beşinci bölüme yaklaştıkça o gizem oranı hani aslında böyle çözmeye çalıştığınız o Polis, polisiye demeyeyim de polisiye ile gizem arası şey daha ağır basmaya başlıyor. Onu yakalıyorsunuz. Ee, çok beğendim. Gerçekten çok eğlenceli bir dizi. Sadece <laughs> küçük bir yorumum olacak. Her şeye yorum yapıyorum ama hani dans, dansla biraz da alakalı, hani amigoluk falan filan olduğu için söyleyeyim. Ee, hani amigoluk yapıyorlar, cheerleading yapıyorlar. Biraz farklı bir koreografi görmek istersiniz hani dizide bence. Ben öyle olmasını isterdim en azından. Burada durmadan aynı hareketleri yapıyorlar. O biraz <laughs> bana artık böyle cringe gelmeye başlamıştı. Hani durmadan şöyle <laughs> hareketleri var. Onu yapmaya başlamışlardı. Ondan biraz şey oldum. Böyle yani bir şey olmadım aslında. Hani o biraz böyle keşke farklı bir şey yapsalarmış oldum. Ama gerçekten çok sürükleyici ve güzel bir e, dediğim gibi diziydi. Şimdi geçelim artık biraz kategoriyi değiştiriyorum. Bu son üç söyleyeceğim şeyler tamamıyla reality show, böyle günlük hani dating show falan tarzında olan şeyler. E, birincisi Pet Me Pick Me diye bir dating show, yani çıkma sevgili programı mı, aşk programının Türkçesi nasıl oluyor bilmiyorum. E, bayağı kısa dört bölümden oluşuyor. Çok aslında tatlı bir şey. Ben e, bilmiyorsanız hemen bahsedeyim. Korelilerin bu genel olarak yaptıkları programların hepsini çok seviyorum. Çünkü Türkiye'deki kadar böyle çok olaylı, böyle kaos, o ona bir şey dedi, bu buna dayak attı falan. Böyle hani gerginlik yok yani. Hepsi saygı çerçevesinde ve çok eğlendirici. Edit şekilleri böyle kesip koymaları falan da çok hoşuma gittiği için e, Kore ile alakalı olan bu programları da izlemeyi çok seviyorum. Bu dating programının konusu ne? Biraz farklı gelmesinin konusu e, köpeklerle biraz alakalı bir <laughs> dating programı. E, başrol oyuncusu köpekler. Şova katılan bayanların köpekleri erkekleri seçiyor ve köpek kimi, hangi erkeği seçerse kız onunla böyle e, görüşmeye gidiyor, konuşmaya başlıyor, çıkmaya başlıyor. Erkekler köpekleri etkilemeye çalışıyor ki sahibini etkilesinler. <laughs> Hani öyle bir program. Başta böyle kimse kimin hangi, hangi köpeğin hangi e, kadına ait olduğunu, kişiye ait olduğunu bilmiyorlar. İlk başta girdiklerinde böyle direkt köpekle etkileşime giriyorlar. Köpek mesela direkt bir çocuğu seçiyor. Ondan sonra öbür köpek hiç yanaşmıyor birine falan filan. Sonra işte sahipleri geliyor. Ondan sonra tabii sahiplerini gördükten sonra herkesin bir ideal tipi olduğu için diyor ki aslında ben bu kızı sevmiştim ama onun köpeği beni sevmedi falan filan tarzında böyle bir programa giriyorlar. Gerçekten çok e, değişik konseptseldi. Yani tatlış bir hani böyle aman aman gerçekten böyle inanılmaz bir hani aşk hayatı beklemeyin dört bölüm sonuç olarak ama tatlış bir böyle romantiksel bir dating show olduğu için çok hoşuma gitmişti. Dedim ki kısa bir şey olduğu için size de tavsiye edeyim. E, ikinci Bahsedeceğim program Netflix serisi böyle. E, tam şov sayılır mı emin değilim. E, programın ismi Take Number One, pardon. Müzikle alakalı. E, konusu şöyle, aslında bunun birkaç bölümü var. Yalan atmayacağım. Ben bunun sadece ilgimi çektiği için üç tanesini izledim. E, bu prodüksiyonun, yani programın özelliği de diyorlar ki işte belli sanatçılara gidiyorlar. Diyorlar ki işte biz böyle Netflix'te program çekiyoruz. Bir ay süren var. Yanlış hatırlamıyorsam bir ay süren var. Küçük böyle beş dakikalık, üç dakikalık bir konser vermeni istiyoruz. Ee, bu bir, bir ayda hazırlanacaksın ama gün geldiğinde sadece bir kere bunu çekme şansın var. Yani hata olursa, hani yaptığım programda hata olursa bunu durdurmayacağız. Öyle hatalı bir şekilde sen o beş dakikalık videoyu çekeceksin diyorlar. Tabii onun için böyle hani sanatçılar durmadan hani video klibi çekerken yüz kere durdurup çekiyorlar yani hatalarını düzeltmek için. Onun için böyle onların stresli hazırlık dönemini, o gün geldiğindeki streslerini falan izliyorsunuz. Ben hangi üç bölümünü izledim ilgimi çektiği için. Böyle bir sürü opera sanatçısı falan filan da var açıkçası ama onlar pek ilgimi çekmedi. İlk başta şeyle izledim. Akmu, yanlış söylemiyorsam ismini. Onu izledim çünkü şarkılarını çok beğeniyordum ve gerçekten biraz e, şeyi, çıtayı yukarıda tuttum ilk başta onları izleyerek galiba. Çok çok beğendim. E, çok stresliydi <laughs> ama çok hoşuma gitti. Onun için Akmu'yu tavsiye ediyorum. Mamamoo vardı, onu izledim. Çünkü Mamamoo'yu hava, Hwasa, Havasa mı? Allah'ım isimler çok kötü. Ondan dolayı çok beğeniyorum. Mamamoo da gerçekten güzel, müzik olarak güzel. Onları, onları izledim ilgimi çektiği için. Ee, üçüncü olarak da Rain'i izledim zaten. K-pop endüstrisine hakimseniz bilirsiniz. Adam en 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 yukarılarda. Onu izledim. Ee, yani Rain hani güzel. <laughs> Biraz şey, karakterini biraz görmüş oldum açıkçası bu programı izlerken ama dediğim gibi bu üçü çok güzeldi. Onun için siz de eğer hani öyle bir bakayım diyorsanız bu üçünü izleyebilirsiniz diyorum ve bugünün son ne söyleyeyim reality, yani program tavsiyesine geçiyorum. Kesin duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Netflix'te bir ara gene trendlerdeydi. Ee, benden hiç <laughs> beklemeyeceğiniz tarzda bir şey olabilir. Yani Anıl'la ilk başta dedim ki Anıl gel birlikte izleyelim falan. Anıl'ı bir iki bölüm böyle izlemeye ikna ettim. Anıl iki bölüm sonra gitti. Ben sonuna kadar izledim. Ee, izlediğim bu programın ismi de Physical yüz. Yani Physical yüz diye bir şey. Ee, dokuz bölümden oluşuyor. Ee, her bölüm bir saat falan filan. Klasik bir Kore şeyi yani zamanlaması. Ee, konusu böyle yüz tane yarışmacı geliyor ve bunların hepsi tabii atletik, tamamen atletizm üzerine yapılmış bir program. Vücut programı yani. Diyorlar ki işte biz e, ırk, din falan filan ayırmadan yüz tane kişi getiriyoruz. Kore'nin en iyi e, vücudunu bulacağız. Tamamıyla aslında bunun üzerine giden bir yarışma programı. yüz kişi geliyor işte farklı vücut tipleri, işte güreşçisi var, haltercisi var, olimpik jimnastikçisi var, Amerikalı bir dansçısı var.
Böyle bayağı karışık bir e, kadın böyle crossfitter'ı falan filan her şey var yani. E, geliyorlar ve böyle değişik değişik her bölüm yarışma, e, böyle Survivor tarzı düşünün, yarışma şekillerinden geçiyorlar. Her yarışmada tabii gösterecekleri performansları farklı oluyor. Birinde kondisyon, birinde ne bileyim güç, birinde dayanıklılık falan filan derken böyle aşamadan geçip o dokuzuncu bölümün sonunda e, yüz kişiden işte artık en üstteki hani bütün her şeyi başarıyla aşmış kişiyi bulup işte Kore'nin en iyi vücut tipini falan filan buluyorlar gibi bir şeye geliyor. Ee, ben çok eğlendim. Dediğim gibi hani bunun, bu yarışmanın aynısı Türkiye'de yapılsa bunu hani babama da söyledim. Babamı da çünkü izlettim buraya geldi. Dedim ki baba bunu nasıl kaçırırsın, işte tam bodybuilder'lar var, senlik spor mu spor. Babam da hayran kaldı gerçekten. Anıl'a da söyledim. Türkiye'de böyle bir program olsa büyük ihtimal yani orada kavga dövüş. Ee, herkes birbirine laf yok, senin vücudun şöyle yok böyle, sen nasıl yaparsın falan. Ama burada insanlar tamamıyla bir uyum içerisinde böyle çok güzel saygı çerçevesinde gerçekten hayran kalıyorsunuz yani. Onun için çok beğenerek <laughs> izledim yani çok ilginçti, hani hiç beklemeyeceğiniz bir şey. Belki Kore düşkünlüğümden kaynaklıdır ama çok severek izledim. Onun için size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, ilginizi çekmiyorsa da bir bölümüne bakın nasıl bir şeymiş falan diye diyorum ve bugünün videosunu burada bitiriyorum. Biraz hızlı <laughs> konuşmaya çalıştım çünkü şimdi Anıl da oradan böyle Baran uyandı, onun şeyini çekiyor, gösteriyor. <laughs> Ne oldu? Dışarı gelin istiyorsanız, hava fena değil. Neyse <laughs> arada bölüne bölüne burayı bitirdik. Ben de burada sallanıyorum. Bu arada ne kadar dikkat dağıtıcı oldu bilmiyorum. Ama arka planı biraz böyle değişik bir şeyle yapmak istedim. Dedim hazır dışarıda böyle sessiz bir ortam varken çekeyim, dışarıda da bir değişiklik olsun. Aslında izlenecek çok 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 Kore dizim var.
I'm trying to stay focused, but somehow all I can think of is when we split.
Listelerim hazır. Ee, eğer merak ediyorsanız hani her zaman böyle izledikten sonra size çekiyorum ama ilginizi çekiyorsa izlemeyi düşündüğüm Kore dizileri başlığı altında da bir şey yapabilirim.
I gotta find a motive, play forward, watch every sequence by bit.
Hani ilginizi çekiyorsa aşağı bunun da yorumlarını bekliyorum.
'Cause this is my own invest.
Uzun zamandır böyle bir dizi böyle önerisi bekleyenler vardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
I am obsessed with finding out
Tekrardan eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
you left.
Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your objective?